Selam herkese, merhabalar Burçmanya'nın değerli Oğlak Burcu takipçileri. Bu videomuzda sizlere Oğlak burcu on on altı Temmuz iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Eğer kanalımıza aboneyseniz zaten bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Eğer ayarlardan bildirimleri almayı aktif hale getirdiyseniz. Abone değilseniz ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız abone ol butonunu tıklayıp sonrasında bildirimleri almayı ayarlardan aktif hale getirmelisiniz. Ben bu hatırlatmayı her videonun başında e, aramıza yeni katılan takipçilerimiz, aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için yapıyorum. Dolayısıyla hep aynı şeyi söylüyorsun deyip duran arkadaşlarımız varsa e, takılmayın buna. Bu nedenden dolayıdır. Peki Oğlak Burçları on on altı Temmuz iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacaksınız? Herhangi bir dostane ilişkinizde bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz sevgili Oğlak Burçları. Küçük bir yanlış anlama ya da anlaşmazlık, tatsız bir tartışmaya ya da karşılıklı suçlamaların olduğu düşüncelere neden olabilirmiş. Belirli bir durum üzerinde kontrolün kaybedilmesi halinde ise ayrılıkların ortaya çıkma olasılığı yüksektir sevgili Oğlak Burçları. Dolayısıyla e, kontrolü kaybetmemeye çalışın ki sevdiğiniz, değer verdiğiniz önemli insanlardan ayrılmayın. Duygularınızı kontrol etmeli ve her şeyi doğru anladığınızdan ya da doğru ifadeler kurduğunuzdan emin olmalısınız. Ee, on on altı Temmuz iki bin yirmi üç haftasında yerine getirmediğiniz sorumluluklar ya da verdiğiniz sözler nedeniyle ilişkilerinizde gerilimli anlar yaşayabilirsiniz. Genel olarak büyük harcamalar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Beklenmedik parasal durumlar da ortaya çıkabilirmiş. Parasal durumunuzu yakından takip etmek sizin yararınıza olacaktır. Tanıdığınız bir kişiyle e, ilgili alacağınız bir haber ya da yaşayacağınız bir olaydan memnun olabilirsiniz. Buna örnek olarak eğitim hayatındaki elde ettiği başarı, e, kariyerinde elde ettiği başarı ya da kişisel kutlamalar verilebilir arkadaşlar. E, kendinizi işinize adamanız gerekecek bu hafta ve bu sayede sorumluluk duygunuzun ne kadar geliştiğini anlayabileceksiniz. Küçük onarımlar ya da evinizi iyileştirme ile ilgili fikirlerinizi hayata geçirebilme şansına sahip olacaksınız. Sevgili Oğlak Burçları on on altı Temmuz iki bin yirmi üç haftasında gençlerle ilgili farklı heyecan ve deneyimlere sahip olabilirsiniz.
Yeni bir fırsatla karşılaşabilir, teklif alabilirsiniz. İşinizle ilgili önemli bir karar vermeniz gerekebilirmiş. Oğlak burcu erkeği siz bu hafta aklınızda kadınlarla yaşadığınız özel deneyimler sayesinde kalacakmış. Ee, nasıl deneyimler yaşayacağınızı merak ettim şahsen. Ee, şansınızın yardımı ile hoş bir sürprizle karşılaşabilir ve şaşırabilirsiniz sevgili Oğlak burcu erkekleri. Oğlak burcu kadını siz de yeni tanıdığınız en az bir kişiyle ya da farklı yerlerde yaşayan insanlarla edindiğiniz ilginç deneyimlerle bu haftayı hatırlayacakmışsınız. Bir tartışma sırasında şimdiye kadar sizden gizli tutulan önemli bazı bilgileri öğrenebileceksiniz. Umarım herhangi bir şey kaybetmemişsinizdir sevgili Oğlak burcu kadınlar. Bu haftalık sizin için söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar burada olacağız ama öncesinde pazartesi günü, yani ben bu videoyu sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi günü yapıyorum. Ee, pazartesi günü, yani on Temmuz iki bin yirmi üç Pazartesi günü iki bin yirmi dört yılında Oğlak Burcu neler yaşayacak genel bir değerlendirme yapacağız. Dolayısıyla bu değerlendirme hakkında bilgi sahibi olmak için de kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın sevgili Oğlak Burçları.